Selam, ben Büşra. Bol bol makyaj konuşacağımız seriye hoş geldiniz. Evet, ilk makyaj olarak date makyajı seçtim. Hemen başlamak istiyorum. İlk önce kaşlarımı sabitleyeceğim. N Y X'in Brow Glue'sunu kullanacağım. Date makyajı seçme sebeplerimden biri, belki bazılarınız biliyordur. Date makyajı yaptığım bir videom çok güzel linçlendi. Hem biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum sizlerle, hem de bilmeyenleriniz için ben kimim birazcık bunları anlatayım. Evet, klasik kendimi tanıtayım ilk önce bence. Ben Büşra, yirmi üç yaşındayım. Marmara Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema okuyorum. Aynı zamanda da bildiğiniz üzere içerik üretiyorum ve tabii ki make-up artistim. Birçoğunuz beni zaten make-up artist kimliğimle tanıdı. Bundan çok memnunum ama başka kimliklerim de var. Bunları birazcık size açmak istiyorum. Kaşlarımı sabitledim. Sıra geldi baza. N Y X'in Marshmallow bazını kullanacağım. Bu çok sevdiğim bir baz. Ekstra nemlendirici kullanmıyorum bunu kullanırken. Hem cildinizi çok güzel nemlendiriyor hem de çok güzel smooth bir efekt katıyor. Aynı zamanda aşırı güzel bir marshmallow kokusu var. O yüzden ekstra seviyorum. Bununla bir cildimi makyaja hazırlayalım. Cildim bazı güzelce emdi. Şimdi fondötene geçiyoruz. Fondötenimi sürerken birazcık şu linçler hakkında konuşmak istiyorum size. Maybelline'in Lumi Matte fondötenini kullanacağım. Bendeki en açık rengi. Şöyle birazcık elimin üstüne alıyorum bu fondöteni. Ben fırçayla uygulayacağım. Dilerseniz süngerle de çok güzel sonuç veriyor. Sık sık bu konu hakkındaki fikirlerimi zaten sizinle paylaşıyorum. Eleştiriye açık bir insan olduğumu düşünüyorum. Eğer ki eleştirinin altı doluysa çok okeyim. Ama linçlenen videomda beni linçleyen kitle hiç ciddiye alamayacağım bir kitleydi. Çünkü linçledikleri şey direkt benim varlığım. Yaptığım bir hareket, söylediğim bir söz ya da insanları rahatsız edebilecek bir fikrim olsaydı çok iyi anlardım. Bana kötü makyaj yapıyorsun diyebilirsiniz. Kötü bir make-up artistsin, içeriklerin kötü ya da güzel değilsin gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Ama özgüvensiz olduğumu asla kabul etmiyorum. Çok makyaj yapıyor olmamın erkeklerle bir ilgisi olduğunu düşünmeleri çok komik. O videoda date'e çıkıyorum dediğim için bir erkekle buluşacağımı ve onun için ekstra özenip çok süslendiğimi düşünmüşler. Bence kendimize bu kadar değer vermeyi, kendimizi bu kadar önemli sanmayı acilen bırakmamız gerekiyor. Bu, bu herkesin linçlendiği platformda çok kötü yorumlar almışım. Dediğim gibi erkeklerin benim hakkımdaki düşünceleri çok da umurumda değil ama hem cinslerimin de küçük bir kısmı bu fikirleri destekler yorumlar yapmışlar. Ben kimsenin ne kadar makyaj yaptığıyla, ne kadar süslendiğiyle, ne kadar kendine özen gösterdiğiyle hiç ilgilenmiyorum arkadaşlar. Benim bu kadar makyaj yapıyor olmamın insanları rahatsız ediyor olması kadar saçma bir şey olamaz. Çünkü ben make-up artistim. Yani işim bu. Size olabildiğince iyi sonuçlar çıkarmaya çalışıyorum. E bu da bazı insanlar tarafından farklı algılanıyorsa işimi doğru yaptığım içindir diye düşünüyorum ve bu konuyu burada kapatıyoruz.
Evet, cildimi çok güzel kapattım. Bayıldığım bir görüntü. Bunu yapmaya devam edeceğim. Cildimde hiçbir sorun kalmadığında da ben fondöteni bol bol sürmeye ve cildimi pürüzsüz göstermeye devam edeceğim. O yüzden bu konuda bir anlaşalım. Şimdi geldik kontüre. Benim ne kadar kontür sevdiğimi bence hepiniz biliyorsunuz. Benefit'ten şöyle krem bir bronzerım var. Bendeki medium rengi. Birazcık bunu uygulamak istiyorum. Fırçamı alıyorum iyice. Şimdi dediğim gibi makyaj yapmayı çok seviyorum. Zaten makyaj yapmayı bu kadar seviyor olmasam make-up artist olmazdım diye düşünüyorum. Make-up artist olma serüvenimden ayrı bir videoda ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Bu videoda birazcık daha beni tanıyın istiyorum. Üniversite okuduğumu biliyorsunuz. İnşallah bir senem kaldı. Bir sene sonra bitecek diye düşünüyorum. Üniversite için İstanbul'a geldim ve burada böyle beni çok farklı şeyler karşıladı. Hayat çok farklı bir yola gitti. Make-up artist ve içerik üreticiliği bir anda hayatıma girdi ve şu an ikisiyle devam ediyorum. İleride hayat ne gösterir bilmiyorum ama bir süre daha buralardayım, emin olabilirsiniz. Ve sosyal medyaya başladığımdan beri en çok aldığım sorulardan biri, benim gibi cilt problemi yaşayan canım kız arkadaşlarımın özgüven hakkındaki problemleri, bunu nasıl aştığımı bana çok fazla soruyorsun. Aslında ben aşmak diye bir kelimenin doğru olacağını düşünmüyorum bu konuda. Sadece kendinizi kabullenmek olarak yorumlayabilirsiniz bunu birazcık. Tabii ki ben de sivilcelerim geçsin, cildim çok pürüzsüz gözüksün isterim. Ama bu demek değildir ki ben özgüvensizim. Bir problem yaşıyorsunuz ve o problem hayatınızın merkezine geldiği zaman işte o zaman özgüven problemi yaşarsınız. Ben problemlerim olduğunu farkındayım. Cildimde ya da başka yerlerimde ya da insanların beğenmeyeceği, insanları geçtim benim beğenmediğim bir sürü fiziksel özelliğim tabii ki var. Ama bunlar beni ben yapan şeyler. Sivilce de aynı şekilde. Ve varlığımı insanları kabul etmek için bunlardan kurtulmam ve mükemmel olmama gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden aslında bu kadar rahat karşınıza çıkabiliyorum. Ya da bu kadar rahat bu konular hakkında konuşabiliyorum. Tabii ki benim de ağladığım dönemler oldu. Cildim yüzünden, insanların eleştirileri yüzünden. Hepimizin gardının düştüğü noktalar olacaktır. Sadece dikkat ettiğim tek nokta şu. Sosyal medyada bunları gösterdiğiniz zaman bu yorumları yapan insanlar çok büyük keyifler alıyor. Onlara göstermeyeceksiniz. Sizi eleştiren, sizi zorbalayan, bu tarz insanlar sizin bunlara üzüldüğünüzü bilmesin. Ben böyle düşünüyorum. Ne kadar sağlıklı bir düşünce bilemem ama zaten amaç birazcık daha sizin üzüldüğünüzü, sizin kırıldığınızı görmek. Onlara istediği şeyi vermemeye çalışıyorum yani. Ama dediğim gibi ben de yarın kalkacağım ve bir anda sivilcelerim geçecek olsa çok mutlu olurum. Ama öyle bir hayat olmadığı için şimdi kapatıcı süreceğim. Kapatıcı olarak ilk önce Huda'nın Cotton Candy rengini kullanacağım. Bu benim çok sevdiğim bir renk. Zaten bunu size sık sık gösteriyorum. Müşterilerimde de çok fazla kullandığım bir concealer. Kapatıcılığı çok güzel ve cildinizde kuru durmuyor. Ben kapatıcıyı da bol bol uyguluyorum. Seviyorum. Yapacak bir şey yok. Bazılarınız beni sosyal medyada çok farklı yerlerden tanıdı. Beni eski çalıştığım yerden tanıyor olabilirsiniz. Çünkü oradayken de çok fazla içerik üretiyordum. Sena ve Hilal'i biliyorsunuz zaten, benim canım arkadaşlarım. Üçümüz beraber çok fazla içerik çektik oradayken. Ve sizlerin de çok hoşuna gitti. Ben o dönem öncesinde de içerik üretiyordum ama içerik üreticisi gibi değil de daha çok kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyordum ve sektörden uzak olduğum için çok da profesyonel yaptığım bir dönem değildi. Hala çok profesyonel olduğumu düşünmüyorum ama elimden geleni yapıyorum. Her neyse, sağ olasınız beni o dönemden beri bırakmadınız.
Çok güzel takipçiler edindim. Hatta bazılarınızla arkadaş olduk ve buluştuk. O yüzden benim için kötü dönemler değildi. Sadece bazılarınızın kaos aradığını biliyorum. Ama maalesef aradığınız kaosa ulaşılamıyor arkadaşlar. Ben hayatım boyunca başkalarının fikrine o kadar da önem veren biri olmadım. Ve bu hala değişmedi yani. Bana sorduğunuz soruların cevapları maalesef ki bende yok. Ve açıkçası hiç de ilgilenmiyorum. İlgileniyorum desem yalan olur. Yani özür dileyerek bu konu hakkında verebileceğim bir cevap yok. Ben içerik üretmeye devam ediyorum. Hayatıma devam ediyorum. İş dediğimiz şey bir gün bitebilen bir şey. Bunu bence hepimizin kabullenmesi gerekiyor. Benim için de süreç böyle ilerledi. Şu an make-up artistlik kariyerime freelance olarak devam ediyorum. Zaten yirmi üç yaşındayım. Benim için her şey çok yeni. Ee, ileride neler olur bilmiyorum ama şu an için freelance olmaya devam edeceğim. Bu konuya da böyle bir açıklık getirmiş olayım. Şimdi allığa geçiyoruz. Allık olarak Armani'nin Cheek Tintlerinden elli üç numarayı kullanacağım. Bu benim çok sevdiğim bir allık. Tint olduğu için hem kalıcılığı çok güzel hem de yapısı çok ince. Zaten görüyorsunuz. Şimdi date makyajı yapacağım dedim ama sadece ismi date olmasın. Date'e çıkarken gerçekten bu kadar makyaj yapıyor muyum? Ya da uzun bir ilişkim olduğu için yapıyor muydum? Birazcık bundan bahsedeyim size. Valla beni tanıyan arkadaşlarımı buraya getirip konuşturacağım zamanla ama beni tanıyanlar bilir ki bu, bu lafı da hiç sevmem. Birazcık cringe geliyor bana ama gerçekten ben yıllardır, yani sosyal medya yokken bile hep çok makyaj yapan biriydim. Lise hayatımda, üniversite hayatımda. Benim için makyajın bir yeri yok. O yüzden date'e çıkarken de hep bu kadar yoğun makyajlar yapıyordum. Benim için makyajın yaptıktan sonra farklı gözükmesi önemli. Yani ne demek istiyorum? Tabii ki doğal makyaj yapanlara çok saygı duyuyorum. Bence onlar da çok güzel gözüküyor. Ama ben makyaj yaparken ürünlere ve tekniğe çok önem gösteriyorum. Kendime yaparken de müşterilerime yaptığım kadar özenmeye çalışıyorum. O yüzden bu kadar değişim olması beni mutlu ediyor. Allığım tamam. Şimdi çok konuştum. Biraz baking yapıp geliyorum. Pudramı sürdüm, geldim. Huda'nın pudrasını kullandım bu arada. Çok sevdiğim bir pudra. Bronzer'a geçiyoruz. N Y X'in Buttermelt'lerinden sıfır iki numarayı kullanacağım. Çok sevdiğim bir bronzer bu arada bu. Ben özellikle yaz aylarında yoğun bronz görüntüleri çok seviyorum. Bence makyajı çok güzel tamamlıyorlar. Özellikle cildinizi bronz yaptığınızda göz makyajınız daha da ortaya çıkıyor. O yüzden bol bol uygulayacağım. Evet, en son ne diyordum size? Dediğim gibi date'e çıktığımda da bu kadar yoğun makyaj yapıyor olmak beni rahatsız etmiyor. Bu arada date'e çıktığım kimse de bana daha önce işte cildine çok makyaj yapmışsın, çok kötü duruyor gibi bir geri bildirim yapmadı. Ee, bunu kimse kimseye söylemez büyük ihtimalle ama yani kimsenin böyle bir eleştirisi olmadı üstümde. O yüzden insanların bu kadar kafaya takması bana garip geliyor. Arka, arkadaşlarımla da date'e çıkıyorum yani. <laughs> Neyse, orayı şey yaparız olmadı. Ee, bu arada bilmeyenleriniz için benim çok uzun süredir bir ilişkim var. Çok uzun dediğim üç yıl. Bence çok uzun. Ee, çok uzun süredir birlikteyiz. Yani date dediğim uzun süredir onunla date'e çıkıyorum sadece ve <laughs> tabii ki rahatsız olamaz yani makyajım. Her neyse ya. Zaten erkeklerin onayını almak için makyaj yapıyor olsak zayıflardım ilk önce. Yani ilk önce zayıflardım. Erkeklerin onayını almak istiyor olsam. Şimdi aynı bronzer'ı gözüme de geçeceğim. Böyle üşendiğim zamanlarda far yerine bronzer geçmeyi çok seviyorum gözüme. Bu arada zayıflardım diyorum ama yani bir on kilo <laughs> verdim son bir buçuk iki ayda. Abartmayayım, üç ayda. Tebrik alkışı.
Yani ama erkekler için değil ya da kimsenin onayını almak için değil. E, iki yıl oldu sosyal medyaya başlayalı. Anca zayıflayabildim. Yani onayını almak istiyorsaydım insanların büyük ihtimalle daha önce zayıflardım. Ama sizin sayenizde biraz zayıfladığımı düşünmeye başladım. Çünkü fark ediyorsunuz. Yüzüm bakın bayağı inceldi bence. Ama çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani benim hırsımı sakın hafife almayın. Bir şey yapmak istiyorsam çok hırslı bir insana dönüşüyorum. yirmi üç yıldır zayıflamaya çalışıyorum. E, yeni tak ettiği için üç aydır yemiyorum. Yani hiçbir şey yemiyorum gerçekten. Hani şekerin tadını unuttum, öyle söyleyeyim size. Her neyse yani, ama yine de kimse için zayıflamadığımı tekrar etmek isterim. Mesela yesem çok iyi olur biliyor musun? Bir kahve içeyim ama mesela. Bakın bitkisel sütle içiyorum kahvemi de yani. O kadar kafayı e, bozdum diyetle. Her neyse, şimdi bronzlarımı sürdüm ya. Far olarak ışıltı kullanmak istiyorum. Şimdi benim, şimdi Missha'nın bu tekli farlarını illaki görmüşsünüzdür. Şöyle göstereyim size. İkisi de çok güzel farlar. Missha bu işi yapıyor gerçekten. Bu birazcık daha ıslak duruyor. Bu da biraz partiküllü bir far. Ben bunu kullanacağım bugün. Elinizde bu tarz farlar varsa ben pigmentini almak için elle sürün derim. Fırçayla sürdüğünüz zaman o kadar da güzel durduğunu düşünmüyorum. Hı hı. Bakın şöyle bir ışıltısı var. Bunu göz kapağıma elimle şu şekilde sürüyorum. Bakın çok güzel duruyor. Şimdi ışıltı sürdüğüm için eyeliner da çekmek zorundayım bence. Çünkü ben ışıltı sürdüğümde gözümü çok boş hissediyorum. Benim gibi özellikle göz kapaklarınız düşükse sadece ışıltı sürdüğünüzde birazcık çıplak duruyor. Onu tamamlamak için eyeliner şart. Güzel oldu ama. N Y X'in Epic Ink'ini kullanacağım eyeliner olarak. Bu zaten çok güzel yani. Kendini kanıtlamış bir ürün. Sadece ben birazcık ıslak olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz dikkatli sürmek lazım. Şimdi benim gibi gözleriniz düşükse ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle yaparak eyeliner sürmüyorsunuz. Direkt karşıya bakıyorsunuz ve bu çizgileri referans alarak eyelinerınızın ilk önce bir sınırını belirleyin. Sonra karşıya bakmaya devam ediyorum bakın. Bakın. Şöyle. Benim gözlerim küçük, yuvarlak, düşük. Yani olabilecek bütün zor şeyler gözümde mevcut. O yüzden eyelinerımın sınırını maksimum buraya kadar getiriyorum. Eğer çok içeriye getirirsem gözlerim iyice yuvarlaklaşır. O yüzden bunu şöyle çok da uzatmıyorum bakın. Sonra benim gibi protez tırnak <laughs> kullanıyorsanız daha kolay olur. Ucunu keskinleştirmek için şöyle uzatıyorum. Birazcık ucu kalın oldu. Yine tırnağımla düzeltiyorum bunu. Evet. Nazar diyelim. Süngerimi, süngerimi aldım. Ucunu böyle silgi gibi siliyorum biraz. Tamam mı? Şöyle bir dakika.
Evet, aslında eyelinerımızın temeli bu şekilde. Bu yeterli. Şimdi aynısını diğer tarafa yapıp geliyorum. Eyelinerımı halledip geldim. Bence eşit duruyorlar. Çok da eşit olmalarına gerek yok. Gözünüzde eşit göründüğü anda bırakın. Ne kadar çok devam ederseniz o kadar yamuk olur. Özellikle benim gibi zor gözleriniz varsa zaten ne kadar uğraşırsanız uğraşın birazcık yamuk duracaktır. Bunu göze alarak devam etmeniz gerekiyor. Her neyse, şimdi maskaraya geçiyorum. İyice kıvırdım kirpiklerimi. Bu aralar favorim olan Oriflame'in bu maskarasını kullanacağım. Benim kirpiklerim düşmeye çok müsait. Aşırı güçsüzler. O yüzden ben maskarayı sadece kirpiğimin uçlarına değdiriyorum. Çünkü dibe getirdiğim an düşüyorlar. Bu maskarayı çok sevdiğim için bunu kullanıyorum ama eğer ki benim gibi çok düşen kirpikleriniz varsa waterproof maskaralar kullanmayı tercih edin derim ben size. Çünkü waterproof'ların düşme olasılığı daha az oluyor. Bir de her şeyin üstünde benim kirpiğim de az arkadaşlar. Maalesef ki bir make-up artistin laneti diye yorumladım ben bunu. Çünkü makyajda bizim için kirpik çok önemli. Ben müşterilerimin hepsine takma kirpik takıyorum. Kendimde bu aralar çok takamıyorum çünkü gözümde bir alerjisel durumlar söz konusu. Çok fazla akıyor. Bu makyajı da riske atmak istemediğim için bugün kirpik takmayacağız. Ama kirpik nasıl takılır bana çok sorduğunuz için buna özel bir videoda gelecek. Bakın kirpiklerim çok güzel olmadı mı? Bence tatlı oldu. Neyse. Şimdi geliyoruz allığa. Ben allık çok seviyorum zaten. Hem likit sürdüm hem toz süreceğim. Çünkü neden olmasın. Bu gratis'e yeni gelen bir markaydı. İsmi nasıl okunuyor bilmiyorum ama bendeki sıfır dört rengi. Şöyle güzel bir nude pembe. Birazcık bunu süreceğim. Bu arada sizin için çok güzel makyajlar planladım. Yani bugün date makyajı yapıyoruz ama gerçekten özel günlerinizde kullanabileceğiniz, okula giderken yapabileceğiniz, size inspiration olabilecek çok fazla makyaj fikrim var. Bir aylık planımız hazır bile. Bu YouTube işine çok hevesliyim ve gerçekten çok ciddiye alıyorum. Size çok güzel içeriklerle gelmek istiyorum. Hani o kadar heyecanlıyım ki hepsini anlatmak istiyorum bu videoda ama bazıları sürpriz olacak. Beni görmek istediğiniz arkadaşlarımla da bol bol göreceksiniz bu kanalda. Bu zamana kadar hep burayı kendim için kullandım. Biliyorsunuz zaten. Eski videolarıma giderseniz vloglarımı görürsünüz. Tamamen bana anı kalması için ürettiğim içeriklerdi hepsi. Ve hiç düzenli içerik üretmedim buraya. Ama siz çok istediniz ve ben de YouTube'da içerik izlemeyi çok seven biri olarak dedim ki yani neden kızlarla uzun uzun sohbet etmeyelim? Bunu bir FaceTime gibi düşünebilirsiniz. Ben yemek yerken film falan izleyemiyorum. İtiraf vakti. Sadece YouTube izliyorum. O yüzden sizin de izlerken çok keyif alacağınızı düşünerek e, bu seriye başlama kararı aldık. Sizinle interaktif olarak içerikler de üreteceğiz. Size sormak istediğim çok fazla soru var. Sizin fikrinizi merak ettiğim de çok fazla şey var. Mesela bu videoda sizden öğrenmek istediğim şey, eskiden şey vardı ya, date'e giderken çok abartılı makyaj yapılmaz, kırmızı ruj sürülmez, şöyle giyinilmez, daha sade olunur, çok özendiğinizi fark etmesin karşı taraf gibi kurallar vardı. Bunu bence hepiniz hatırlıyorsunuzdur.
Sizce bunlar hala geçerli mi? Çünkü benim için, yani fark etmediyseniz hiç geçerli değil bu kural. Ee, ama sizde durumlar nasıl merak ediyorum. Bence cool olmaya çalışmak en cool olmayan <laughs> şeylerden biri. Karşı taraf için özeniyor olmak ayıp ya da kötü bir şey değil. Ee, özen bence çok saygıdeğer bir şey. Ben en başta zaten kendimiz için bu kadar özeniyoruz ya. O yüzden bir erkeğin onun için özendiğimi düşünmesi benim çok da umurumda olmuyor açıkçası. Yargı dağıttıktan sonra dudak kalemi. E, bu aralar favorim olan Essence'ın bir dudak kalemi var. Bunu süreceğim. Bunun rengine bayılıyorum. Şimdi bakın, bunu çok uygun fiyata aldım. seksen liraya falan aldım. Haberiniz olsun. Şöyle. Sürümü çok yumuşak. Ama kalıcılığı çok fazla. Zaten waterproof olarak geçiyor. Böyle dudağınızda sabitleniyor ve çıkmıyor. Ben dudağımı bu arada nasıl çiziyorum size anlatayım mı? Şimdi benim dudağımda dolgu var zaten biliyorsunuz. Ama benim dudaklarım her zaman büyüktü. Çok e, bir yıl önce falan yaptırdım en son dolguyu. Ve içlerini doldurduk ve birazcık bu asimetrisini düzelttik. Her neyse, dudak kaleminde ben şuraları dışarı doğru dolduruyorum. Çünkü gözükmüyor zaten, bakın. Şurası var ya. Burada özgürüm. Çünkü gözükmeyecek ve oraya bir gölge verdiği için dudaklarım daha büyük duracak. Ben dudaklarımı daha büyük göstermeye çalışmıyorum çünkü yani yeterince büyük. Ama daha düzgün ve biçimli durmasını seviyorum. Sonra bu yan kısımlarda çizgimi aşmıyorum. Siz de aşmayın çizginizi. Böyle üstünden <laughs> devam ediyorum. Sonra üstte de ben M görüntüsünü sevmiyorum arkadaşım. Herkese çok yakışıyor ama ben kendimde beğenmiyorum. O yüzden burayı birleştiriyorum. Bakın. Böyle. Sonra şu kenarlarda yine dümdüz indiriyorum. Yani son görüntümüz bu şekilde oluyor. Ve bence şahsi fikrimi söyleyeceğim. Seviyor olabilirsiniz ama lütfen pembe dudak kalemlerini artık salabilir miyiz arkadaşlar? Yani hayatımıza nude diye bir kavram girdi. Herkese nude yakıştırıyorum. Siz kendinize yakıştırmıyor olabilirsiniz ama şahsi fikrim böyle. Bunu da söylemeden biliyorsunuz rahat uyuyamam. Her fikrimi belli etmek zorundayım. Fikrimin değerli olduğunu düşündüğümden değil, sadece biliyorsunuz tartışmayı severim. Şimdi tint süreceğim. Tint benim için çok vazgeçilmez. Yine Missha'dan bir tintimiz var. Rengi sıfır altı. Bu pembe bir tint. Bunu kullanacağım. Tint neden sürüyorum? Şimdi tintin renginin çok önemi yok. Gördüğünüz gibi pespembe bir tint. Ama dudaklarım böyle kalmayacak. Elimi kirletmek istemiyorum. O yüzden fırçayla bunu yayacağım. Şimdi üstüne süreceğim herhangi bir şey tabii ki çıkacak. Yani dudak ürünlerinin kalıcılığı yok. Ama altında bir tint olursa o çıktığı zaman bile rujum benimle olur. Bu benim çok sevdiğim bir olay. Yıllardır zaten tinti e, severek hayatımızda kullanıyoruz hepimiz. Bence bunun üzerine bir gloss sürelim.
Evet. Golden Rose'un bu Lip Oil Gloss'larından kullanacağım. Bendeki sıfır beş rengi. Bunun re- Evet. Geçmiş olsun. Bir şey olmaz. Bunu direkt kullanacağım. Bu da pembeliği alacak ve daha kahve bir dudak görünümü sağlayacak bize. Abla date değil de düğüne mi gidiyorsun? Oradan da düğüne gideriz kızım. Hiç merak etme. Şimdi kaşımın şurada bir boşluğu var. Sadece orası beni sinir ettiği için böyle dolduruyorum. Şimdi şu saçımı da bir açalım artık. Makyajım genel olarak böyle. Baking yapmadığım için sprey sıkmayacağım. Bence yeterince parlak duruyor cildim. O yüzden sprey sıkmıyorum. Şu saçımı bir açalım. Ya bakın, ne kadar makyajınız güzel olursa olsun saç çok önemli ya. Bence saç vibe katıyor insana. Saçımı beğendiğimi anlamışsınızdır buradan. Sizin için sabah boyadım da saçlarımı. Size özel. Evet, makyajımın son hali bu şekilde. Daha fazla bir şey eklemeyeceğim, merak etmeyin. Bana kalsa çileklerdim. Ee, ama erkekler yaptığınız yapay çilleri gerçek sanıyor. Haberiniz olsun. Erkek arkadaşımla nasıl tanıştım videosunda size ekstra bu konuda bilgiler vereceğim. Çünkü kendisi beni aylarca renkli gözlü zannetti. O yüzden böyle detaylar erkekler için çok gerçek oluyor ve uğraşamayacağım yani açıklamakla. Eğer date'e çıksaydım. Varsayımsal konuşuyorum. Onun dışında makyajım hazır. Kızlar, makyajım bitti. Bence tatlı bir kız oldum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Birazcık duygusalım şu an. Yani inanamıyorum. Gerçekten sizinle bu kadar rahat bir şekilde konuşabiliyor olmak. Neden aylardır YouTube'a başlamadım? Kendimi sorgulayacağım birazcık. Çok mutlu hissediyorum ya. Güzel olacak bu seri. Sizinle FaceTime yapıyor gibi hissediyorum. Şimdiden yorumlarınızı tahmin edebiliyorum. Diğer videolarda görüşürüz yani. Artık gideyim. Çok da profesyonel olamadım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.